Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Kahvaltımızı yaptık. Şöyle keyif çayımla birlikte sizlere bir merhaba diyerek videomu açmak istedim. Tabii ki karanfilli çay içiyorum kahvaltıdan sonra keyif amaçlı. Sizler de yapın. Faydası da çok iyi. Karanfil biliyorsunuz. Her şeyden faydalı. Şimdi şöyle güzel bir keyif çayına devam ediyorum. Bugün çarşamba, çarşamba aktüelleri var. Şöyle öğleden sonra dışarı çıkarız inşallah. Hem biraz eksikler de var. Onları da alırım. O zaman haydi keyif çayımızla günümüze başladık. Hayırlısıyla diyelim. Şöyle güzel bir oje bırakıyorum. Neden? Ee, dışarı çıkacağız birazdan. Dışarı çıkmadan da yine ojemi sürmek istedim. Şu melek, bu melekler benim. Bu da benim Mert'im. Bu da benim Mert'im. Bakın burada da kızlarım var benim kızlarım. Kızlarım olmasa da bunlar bakın benim kız bebeklerim. Bu da Mert'imin e, sünnet resimlerinden. Eğer e, arkadaşlar resim isterseniz resim paylaşmamı göstermemi yorum altına da yazarsanız, videonun altına yazarsanız sizinle birlikte albüm e, gezmesi yapabiliriz tabii ki. Şimdi bugün bu rengi sürdüm arkadaşlar. Buradan göster. Ne var Pamuk? Sen ne diyorsun? Ne diyorsun? E, bunu paylaştım. Şöyle parmaklarımda da göstermek istiyorum. Nasıl olmuş? Güzel değil mi? Renk çok güzel. Tam e, kışı andıran bir renk. Ben kışın bu tarçın rengine bayılıyorum. Kiremit tarçın rengine bayılıyorum arkadaşlar. Siz de bu renk hoşunuza gittiyse kodunu da şöyle paylaşayım. Not on beş. Gratis'ten almıştım ben bunu. Ben bir gratis, Watsons'tan çok gratisten alışveriş yapıyorum. Bunu da, bunu da buraya bırakıp e, çayımı içip sonra dışarıya çıkalım. Ne dersiniz? Efendim Pamuk. Merhaba. Daha henüz e, dışarı çıkmadım arkadaşlar. Şöyle güzel bir yine köpüklü bir kahve yaptım. Benim şu perdemden de geçerken. Şöyle kendimi de bir göstereyim. Yeleğimi giydim, evimi süpürdüm. Her gün de süpürüyorum. Şöyle yeni yıl ağacıma da bir merhaba diyeyim. İnşallah bir şey kalmadı yeni yıla da, iki bin yirmi bire de. Sağlıkla, huzurla iki bin yirmi yirmiyi aratmayacak bir yıl diliyorum hepimiz için. Söylemezsem olmaz da başladı. Tabii ki görüyorsunuz örgüme devam. Çok seviyorum örgü örmeyi. Cepli şalım orada. Öyle ama çıkacağım. Eksiklerim var çünkü kahveden sonra çıkarım herhalde inşallah.
Arkadaşlar hazırlandım. Şöyle güzel, spor, rahat bir kombin seçtim. Kapşonlu bir sivitim ve e, bilekten lastikli, kadifeli e, eşofman altımı giydim. Ve şimdi size bir bilgi paylaşmak istiyorum. Bugün Demet, e, Demet'le Alişan'ın programına bir güzellik uzmanı katıldı. Biliyorsunuz en çok kışın ciltte kurumalar oluşuyor ve benim özellikle dudaklarım ve ellerim çok acayip derecede kuruyor. Dudak için en önemli bilgiyi şunu paylaştı e, bayan güzellik uzmanı: zeytinyağı. Ben de şimdi hemen şöyle güzel zeytinyağı sürdüm dudaklarımın her yerine. Her akşam da krem sürüyorum ama yine fayda etmiyor hala da. Bakın. İnşallah birebir dedi, etkisi dedi, çok iyi dedi. Dışarı çıkarken de böyle sizlerle birlikte sürdüm. Sizin de bir bilginiz olsun. Zeytinyağı eğer iyi gelirse her gün zeytinyağı sürmeye devam edeceğim. Hatta böyle aşırı kuruluktan e, mesela geçen kız e, geçen kış egzama olmuştu parmaklarımda. Hatta doktora kadar da gitmiştim. E, ama bu yüzden lütfen kış aylarında bol bol nemlendirici sürün ellerinize. Hele de Aralık'tan sonra tamamen cilt kurumaya başlıyor. Eğer bu zeytinyağı iyi gelirse zeytinyağı sürmeye devam edeceğim. Sizinle de bunu paylaşmak istedim. Bu sefer şöyle camdan bir görüntü göstermek istedim. Arabaya bindim ben arkadaşlar. Bakın yağmur yağmış. Hala da ufak ufak çiseliyor. Soğuk bugün. Ama ne yapalım? Dışarı çıkmakta da fayda var. Çıkmadan da olmuyor, öyle değil mi? Haydi gidelim o zaman.
I'm one hundred and I'm getting it. Como Loma, luxury. I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my. I am so, I'm so. Yes, I am so. I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my.
Güzel buldum. Saten hem de lacivert. Ama altına bu olmadı sanki. Öyle değil mi? Şu renk bir şey buldum. Böyle güzel oldu ama üstü saten, altı bu. Altı da saten olsaydı çok iyi olacaktı. Neyse bir bakacağım, bu olmadı yani. Ama şu üstünü alacağım. Şimdi geldim ben arkadaşlar. Aldıklarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle e, Migros'tan süt aldım. Portakal sıkmalık aldım. Bizim Mert çok seviyor portakal sıkmalığı. Ee, bir de şöyle dörtlü, ikili Atatürklü çay kahve fincanı aldım. Ee, her zamanki gibi mutfağım şey e, ıslak mendil. Bunu da e, banyoya aldım. Ve iki tane de çöp poşeti aldım. Onları da sizlerle paylaşayım. Şöyle. Migros'tan aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Bir de e, Şok'tan aldım. Onları da paylaşayım sizlerle. Kendime Defacto'dan oduncu gömleği aldım. O saten üst pijamayı bıraktım. Bakın çok güzel. Hem cepleri var hem de e, püskül detayları var. Bunu hem ceket hem de e, normal olarak kullanabilirim. Bir de şöyle atkı aldım. E, bunu Özkan kullanacak. Bu da on beş liraydı. Bu gömleğim de kırk liraydı arkadaşlar. Onu da böyle göstereyim. Giydiğimde de üstümde de paylaşırım sizlerle. Evet, şimdi şoktaki alışverişimi de paylaşıyorum. Çayım bitmişti. Ben çay olarak bu Doğu Karadeniz'i kullanıyorum. E, salatam da bitmişti. Salata turşusu. Bir tane bundan aldım. Bir de bu lavabolar için kireç ve pas için porçöz aldım Mintax'ın. Muz da, muz da dokuz liraydı. Biraz da muz aldım. Patatesim yoktu. bir doksan beşe bunu aldım. Bir de yine e, bir önceki kavurmam da e, şoktan almıştım. Yine ondan bir tane de dana kavurma aldım. Bir de e, Watsons'tan şu benim mor şampuanımı aldım. Bu mor şampuan ben e, gri saç kullandığım için e, Urban'ınkini de almıştım ama o bunun kadar etkili değil. on dokuz liraya düşmüştü bu. Bunu aldım. Bir de şu e, Essence'in yeni ruju çıkmış, dokuz liraydı. Bir de bunu aldım. Bunun rengi de çok güzel. Bunlar yeni çıkarmış, yeni serisi. Bir de bakın bu yeni serisi olarak şu highlighter vardı. Bakın. Bakın çok güzel değil mi? Rengi çok güzel. Bunlar arkadaşlar Watsons mağazalarında bulabilirsiniz. Gayet fiyatları da uygun. Yeni seri olarak çıkarmış. Bilginiz olsun. Benim alışverişim bu kadar. Yemeğim de vardı. Şimdi e, birazdan bir salata yapıp yemeğimizi de yeriz inşallah. Bugün yemeğim hazırdı arkadaşlar, biliyorsunuz vardı. Yine çorbam, kerevizli mercimekli salatam ve bir de tabii ki tavuklu patates yemeğim vardı. Yarına artık nasip. Biz yemeğimizi yerken e, sizler de yiyorsanız hepimize afiyet olsun.
Evet, bugün e, alışverişli, e, yarı evde yarı alışverişli ve günü evde kapatan bir vlogla sizleri karşılayacağım inşallah. E, güzeldi, keyifliydi. Yine e, biraz örgümü de ördüm. Şu anda hala da örüyorum. Bıraktım ama vlogumu kapatmak için sizlerin karşınıza geçtim arkadaşlar. Güzel, keyifliydi. E, alışverişimizi de yaptık. Eksiklerimi de aldım. Güzeldi yani. Öyle zaman su gibi akıp geçiyor vallahi, öyle değil mi arkadaşlar? Neyse, bugünkü videomu da inşallah severek ve beğenerek izlersiniz. Ee, benden de bugünlük bu kadar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, iyilikle kalın.